İstanbul'daki en popüler turistik yerlerin ve görülmesi gereken cazibe noktalarının neler olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte en iyi 10 yer. Zamanınız kısıtlıysa, mutlaka bu noktalara uğrayın. Kapalı çarşıya adım attığınız anda, 4000'den fazla dükkanın bulunduğu canlı bir labirente giriyorsunuz. Parlayan takılar, halılar, baharatlar ve hediyelikler ile dolu bu yer, tüm duyularınızı harekete geçiriyor. Pazarlık yapın, keşfedin, kaybolun ve belki birkaç hazine bulun. Ayasofya, İstanbul'un tacı niteliğinde. Devasa kubbesi, altın mozaikleri ve yüzyıllar süren tarihiyle ziyaretçileri büyülüyor. Bir dönem katedral, sonra cami, ardından müze ve şimdi tekrar cami olarak hizmet veren Ayasofya, İstanbul'un katmanlı geçmişinin sembolü. Ayasofya, İstanbul'un tacı niteliğinde. Devasa kubbesi, altın mozaikleri ve yüzyıllar süren tarihiyle ziyaretçileri büyülüyor. Bir dönem katedral, sonra cami, ardından müze ve şimdi tekrar cami olarak hizmet veren Ayasofya, İstanbul'un katmanlı geçmişinin sembolü. Altı minaresi ve binlerce mavi İznik çinisiyle ünlü Sultanahmet Camii, hala ibadete açık bir cami olarak hizmet veriyor. Namaz saatleri dışında ziyaretçilere açık olan iç mekan, huzurlu atmosferi ve muhteşem mimarisiyle büyülüyor. Yer altına inin ve yere batan sarnıcının gizemli atmosferini keşfedin. Mermer sütunlar sakin suyun içinden yükseliyor, ünlü Medusa başları ise mistik bir dokunuş katıyor. Şehrin altındaki gizli bir dünyaya adım atmış gibi hissediyorsunuz. Galata Kulesi'ne çıkın veya asansörü kullanın ve İstanbul'un 360 derece panoramik manzarasının tadını çıkarın. Boğaz'dan Haliç'e kadar uzanan şehir manzarası, fotoğraf çekmek veya sadece İstanbul'un güzelliğini izlemek için mükemmel bir yer. Dolmabahçe Sarayı tam anlamıyla ihtişam. Kristal avizeler, altın işlemeli tavanlar ve boğaz manzarasıyla Osmanlı'nın son dönem lüksünü gözler önüne seriyor. Sarayın salonlarında gezinmek, tarihin ve zarafetin bir masalına adım atmak gibi. Mısır Çarşısı, renk ve koku cümbüşü sunuyor. Safran, Türk lokumu, çaylar ve baharatlarla dolu tezgahlar ziyaretçilerin tüm duyularını harekete geçiriyor. Kapalı çarşıya göre daha küçük ama aynı derecede çekici olan bu pazar, yerel lezzetler ve hediyelikler almak için ideal. İstanbul'u su üzerinden görmek eşsiz bir deneyim.
Boğaz turu sırasında Osmanlı saraylarını, yalıları ve minareleri izleyebilir, Avrupa ile Asya kıtaları arasında yol alabilirsiniz. Kısa bir vapur turu veya gün batımı özel turu, şehrin büyüsünü daha da unutulmaz kılar. İstanbul Arkeoloji Müzeleri, 1 milyonun üzerinde eserle tarih severleri büyülüyor. Alexander Lahdi, Kadeş Antlaşması ve Mezopotamya ile Anadolu'dan gelen hazineler, insanlık tarihine unutulmaz bir yolculuk sunuyor. Topkapı Sarayı yakınında bulunan müzeler, tarih meraklıları için kaçırılmaması gereken bir durak.